Bu okuma sevgimi bilen kardeş, çok değerli kardeşim Mevlüt, 30'lu yaşlarım, 3 çocuk annesi ve 30'lu yaşlarımdayken haberim yokken hayatımın en güzel sürprizini yapıyor bana. Ortaokula kaydettiriyor. O başlayış, o başlayış derken ortaokul, lise, kendi imkanlarımla üniversite sınavına hazırlandım. Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu kazandım. Bu esnada işe başladım. Gündüzleri işe gidiyordum, akşamları üniversiteye, eğitim görmeye. O esnada da dördüncü çocuğuma hamileyim. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesinden lisansımı tamamladım. Konya Büyükşehir Belediyesi Komekler'de kat görevlisi olarak başladığım iş